En sonunda. En sonunda ben de dövüp öldüreceğim, o olacak.
Tuana Pro X.
Hiç dinlemiyor.
Emir PvP. Burada VIP çok oluyor ya.
Hiç dinlemiyor hiç.
VIP, VIP, VIP. Abi oyun başlıyor.
Derler mi kızım? Bak dün geldi oyun oynadı, bir şey demedim.
Ya abi ya takılmasa.
Az önce kalktım, dedim ki senin dersin yok mu dedim. Tabletten test çözeceğim dedi. Ondan sonra aldı elimden tableti, açtırdı. Oyun oynuyor. Yok yok. Yani şurada 2 hafta sınav haftamız var. Hepsi üst üste gelecek. Normalde şu an ikinci sınavların bitmiş olması lazımdı. İkinci sınavları iki öğretmen yaptı. Diğerleri yapmadı. Üçüncüler peşinden dolaşacak.
Zo.
Yani hepsi sıkıştırılmış olacak.
Zo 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 zo.
Her gün bir tane iki tane mutlaka olacak bu 2 hafta içinde. Sonra karne hazırlıyorlar zaten. Şu 2 hafta bari ders çalış da diyorum. Hani notların yüksek gelsin. İlkleri düşük geldi. Yok anam, kime söylüyorum. Yok yok. Yok yani boşuna üzülüyorum ki boşuna hırpalıyorum kendime. Sinir hastası oldum yemin ederim onun yüzünden. Onu düşündüğüm kadar kendimi düşüneydim şimdi var ya ihya olmuştum. Vallahi hiç de üzülmeyeceğim. Karneye ablası söylemişti ilk dönem. İlk dönem dedi ki ikinci dönem dedi bak dedi beni sinirlendirme dedi. Notların hepsi 5 gelmezse dedi. Alacağım seni okuldan dedi. Notları şu ana kadar 3 ortalama, 2 tane 5'i var, diğerleri 3. Yani boku yedi. İkinci, üçüncü sınavlardan yüksek almazsa not ortalaması 5'e girmeyeceğine göre ondan sonra da okula göndermeyeceğim dedi. Yemin etti. Okula göndermeyeceğim dedi. Alacağım seni okuldan dedi. Madem okumak istemiyorsun dedi. Bu kadar eziyet ediyorsun dedi. Her istediğini alıyorum dedi. Özel kursa dedin gönderiyorum dedi. O kadar para veriyorum dedi. Kız da haklı bir yerde Gülcan. 800 lira ödedik. İngilizcesi sıfır. 3'ten yukarı çıkmıyor notları. Hiç göndermeseydim daha iyiydi. Gene aynı olacaktı. Yani boşu boşuna masraf. Boşu boşuna eziyet. Doyumsuz. Kaçıncı defterimiz, kaçıncı boyamız, kaçıncı kalemimiz okul başından beri. Valla nefret geldi. O kitaplarının yüzüne bakılmıyor. Her yeri yırtık pırtık. Bir an önce şu okul bitse de kurtulsam. Rezilliğin bini bin para. Hiçbir şeyden mutlu olmuyor. Söylüyorsun, bir de senden çok bağırıyor. Vallahi bak bir şey söylüyorsun ya senden çok sesi çıkıyor. Bana yaptığını niye diğerlerine yapamıyor? Yapsa ya Gülce.
Bana vurdu. O şikayet işini de sorma. Hepsi aynı. Bilmem artık. Meral gene işte herhalde. Geç mi gelecek?
Hı.
Hmm. Onun haftaya yarısı aklında yok galiba. Sinirli de olabilir. Ama tutuyorsa tutsun, o da ikide bir öyle tehdit ediyor insanı. E tutsun. Sen de 2+1 tutarsın. Aa, gitsin tutsun. Ondan sonra 2 gün sonra 2 ay yapsın. Ondan sonra üçüncü ay geldiğinde böyle çok zor oluyor. Çok masraflı oluyor da geri döner. Orası öyle. Tut desem beni istemiyor. Yani. De o sıyırmış yani. Doğru düzgün kararlar veremiyor. Bunalımda. Yani ne yerden geçiyor ne serden. İstemiyorum istemiyorum diye çocuklara bağırıyor, vazgeçemiyor onlardan. Ya seversin kalırsın ya istemezsin gidersin yani. İkide bir de söylemezsin ayrı ev tutacağım. Bir şey olduğunda ayrı ev tutacağım. Giderse gitsin. Para tatlı geliyor bebe. Yani yat öğlen inci gelene kadar.
Aman anlattığının yarısı aklımda yok. Boş versene onu. Kim o? Kitabı bilmiyorum. Okusun. Ha, anca o işe yararlar işte. İki sayfa okur, kitabı bitirdim der. Ondan sonrası yok. Hmm, benim için de yapar. Bir an önce bitir koltukları da ezberlet bari ne yapak? Hmm. Ben sana dedim değiştirir. Yani şimdi alan var, alamayan var. Onu da göz önünde bulundurup yapması lazım. Hmm. Valla bilmiyorum, bizim de şey istediler işte pazartesi Türkçe dersi için siyah pantolon, siyah beyaz çizgili lakos istemişlerdi. Ben siyah beyaz çizgili lakosu nereden bulacağım? Yani siyah beyaz biraz zor, çizgili lakos nereden bulayım? Düz olsa tamam. Ben de dedim ki yani bulamazsam ki sadece cumartesi pazarım var işte, bugün yarın arayacağım. Bulamazsam artık beyaz bir tişörtü alır. Üstüne şerit dikerim ya da bant, siyah bantlar var ya, onlarla bir şey yaparım yani. Sadece bir ders için lazım. Bizim <laughs> yani <coughs> yani toplu hazır alabilirsin.
Ya. Çok acıktım ya.
Yani o kadar masraf verdikten sonra çocuğun daha sonra giyebileceği de bir şey olsun yani diye saçma salak iş yapıyorlar.
Bir bir bir.
İyi de zaten Gülcan yani onu nasıl ölçeceksin, biçeceksin de çocuğa tütü etek haline getireceksin. Aldığın tokalar bakalım hepinizinki aynı olacak mı? Renk tonu tutacak mı? Aa, salak salak iş yapıyorlar ya. Üf, boş versene.
Ne olur Allah'ım ya, ne olur. Ne olur ben. Ne olur. Ne olur, ne olur, ne olur. Ne olur Allah'ım, ne olur. Ne olur da oh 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 Allah'ım oh. Beni. Ya bu yazılar niye çıkıyor ki?